Merhaba arkadaşlar. Borsa İstanbul'da Europower Enerji hissesini inceleyelim. Europower Enerji hissesi direnç olarak yirmi dokuz fiyatlanmasının altına düştüğünde pazartesi yirmi dört Mart iki bin yirmi beş bu fiyatlanmanın altına düştük. Bu bölgede test aşamaları gerçekleşti yirmi dokuz direnç bölgelerini ama ısrarla kıramadık. Satış teyitlerle beraber düşmeye başlamıştı. Şu anda son sinyalimiz satış teyittir arkadaşlar. Herhangi bir dead cross sinyali gelmedi. Sert düşüş sinyalidir. Henüz gelmedi. yirmi yedi yirmi dört destek, yirmi dokuz direncimiz var. Satış teyidimiz devam etmekte. yirmi yedi yirmi dört altına düşmez ise ve altında kapanış yapmaz ise bu bölgeye tutunmaya çalışacaktır. Olası bir yirmi yedi yirmi dört altı kapanış yirmi beş ve yirmi dört otuz altı şeklinde de bu fiyatlanmayı takip etmemiz gerekiyor arkadaşlar. Europower Enerji'de yirmi dokuz yirmi iki kırılabilirse, yirmi dokuzların üzerinde işlemler gelebilirse, hedef otuz bir ve otuz dört yetmiş altı şeklinde de bu fiyatlanmanın takibini gerçekleştireceğiz. Europower Enerji'de satış teyit sinyalimiz hala devam etmekte. Dirence yüzde dört nokta beş uzaktayız. Desteğe yüzde iki nokta bir yakınız arkadaşlar. Satış teyidimizin devamı var. Herhangi bir alış teyit gelmedi. Yeni bir alış teyit gelirse oluşabilecek senaryo yirmi dokuz üzerinde işlemlerin devamı gelebilir. Özellikle bu hafta kapanış yirmi dokuz üzeri olursa yukarı yönlü hareketliliğimiz de kaldığı yerden devam edebilir.